En iyi çıkış yapan şarkıcı ödülü Semicenk.
Herkese merhabalar. Öncelikle bizleri bu ödüle layık gördüğünüz için çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Sevenlerimiz iyi ki varlar ve değerli ekibim, yol arkadaşlarım, başta Hazar Ekşioğlu ve Emre Alev olmak üzere bütün Eva Records ailesine çok teşekkür ediyorum. Ve ilgisini alakasını asla eksik etmeyen Samsun Demir'e, Samsun abiye de çok teşekkür ederim. Son olarak bir teşekkürüm daha var. Sevgili Edis'e de çok teşekkür ederim. Güzel niyetleri ve ince düşüncesi için çok sağ olsun. Ama ödül layık olduğu yerde kendisini de tebrik ediyorum. Çok sağ olun, iyi akşamlar diliyorum.
Harikasın.
Hiç pişman değilim senin olmaktan.
Senin olmak.
Hiç pişman değilim beni kırmandan.
Beni kırmandan.
Bir an bıkmadım savaşmaktan.
Bir adım daha atmak.
Her an gideceksin sanmaktan.
Kaçamam yalnız.
Hiç pişman değilim senin olmaktan.
Senin olmak.
Hiç pişman değilim beni kırmandan.
Beni kırmandan.
Bir an bıkmadım savaşmaktan.
Bir adım daha atmak.
Her an gideceksin sanmaktan.
Kaçamam yalnızlıktan.